Aç kapıyı. Aç. Aç. Sana kimse bir şey yapmayacak. Aç. İşte ellerini göster.
Tamam ya. Tamam Cihan.
Ellerini göster. İki elini.
Tamam, rahat ol. Rahat ol oğlum, rahat ol.
Gel.
Tamam.
Tamam. Sakin ol.
Tamam.
Gel kardeşim.
Cihan, beni tanıdın mı?
Uzaktan video çek. Beyler.
Tamam.
Tamam gözüm. Gel böyle. Böyle.
Arkası.
Gel, bekle. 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 Uzaktan video.
Arkanı dön. Şurayı alın abi, videoyu alın şurayı.
Tamam. Şöyle bir video alsana bana.
Kelepçeyi ver abi videoları. Arkadan
Tamam. Eldiven getir.
Eldivensiz yapma.
Bak sen. Tamam. Eldiven.
Tamam, giydireceğiz Cihan, tamam.
16.10.2024 tarihinde isimli şahısların evlerinde uyuşturucu madde zulalarına dair alınan ihbar neticesinde ekiplerimizce 3+1 olan evin kapısına hazunlar eşliğinde girilmiş, kapı çalınmış, yere girilmiş. Arama yaptığımız bütün odalarda herhangi bir suç unsuruna rastlanmamış. Fakat tuvalet kısmına gelindiği zaman burada yaklaştır. Mıknatıs şekilde demir parçalarının olduğu ve duvarla arasında aralık olduğu komiserimiz tarafından dikkat çekilerek bakıldığında iki adet menteşeyle tutturulduğu görülmüş. Tuvalet şeklinde olan kapı şüphe üzerine çalınsa da içeriden herhangi bir ses gelmemiştir. Daha sonra yapılan mülakatlar neticesinde isimli şahsın içeriden ses verdiği görülerek şahıs elleri yukarıda kaldırılarak dışarı alınmıştır. Şahsın üzerinden çıkan bir adet anahtar şeklinde kapı anahtarlığı açma düğmesine basıldığında ses gelmiş, kapı ileri ittirerek tuvalet kısmı bu şekilde açıldığında, gel böyle kardeşim, İçeride kocaman bir saklanma alanı ve zula olduğu görülmüş. İçeride 3 adet siyah poşet olduğu görülerek siyah poşetler, birinci poşet açılıp bakıldığında içerisinde kırmızı beyaz renkli ibare bulunan sentetik uyuşturucu haplar. İkinci poşet alınıp açıldığında içerisinde yine kırmızı beyaz renkli üzerinde ibaresi bulunan sentetik uyuşturucu haplar. Üçüncü poşet bakıldığında bu hapları birbirlerine lastikleme amacıyla kullanılan eczane lastikleri ve poşetler. İleriye doğru bakıldığında tekrar ufak bir poşet görülmüş. Dördüncü poşet olduğu fark edilmiş. İçerisi açılıp bakıldığında yine isimli üzerinde 300 mg ibare bulunan sentetik uyuşturucu haplar ele geçirilmiştir.
Elde buradaki zulada ele geçirilmiştir. Tekrar kapı kapatıldığında tuvalet görünümlü olduğu görülüyor.